Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olan, destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel, en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bugün de sizlere e, Toprak Burcu elementinin arkadaşlar Nisan ayı yorumunu yapacağım. Boğa, Başak ve Oğlak burçlarının özel açılımı sizlerle olsun. Oğlak Burcu'ndan başlayacağım arkadaşlar. E, burada güzel kartlarım da var, taşlarım da var. Sizlerin niyetine olacak. Şöyle bir karıştırayım ben. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Partneriniz de oğlak olabilir, aileden biri olabilir. Dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Size ışık tutacak bir video olacak inşallah. Ee, oğlakları neler bekliyor? Nisan ayı enerjiniz nasıl olacak? Bakalım şöyle bir. Özellikle düşünsel anlamda, aşk anlamında enerjiniz bakalım nasıl bir süreçten geçecekmiş. Oğlak ve yükselen burcu oğlakların. Yine Katina destemden de seçiyorum sizler için. Bu ben geleceğim de fırladı arkadaşlar kartımız. Çok da güzel geldi aslında. Bakalım şöyle bir aşk kartlarımızdan da seçelim. Ne düşünüyor karşınızdaki kişi ya da sizinle alakalı çift taraflıdır arkadaşlar. Bu e, duygusal bir enerji verdiği için eril dişil kartlarımız. Burada da run taşlarımız var. Bakalım enerjiniz nasıl olacak? Oğlakların enerjisine gelsin. Şöyle de seçtim ben. Şimdi kartlarımı sizler için açıyorum arkadaşlar. Özellikle affedici ruhunuz ön planda diyor arkadaşlar. Tekrar gözden geçireceğiniz ya da e, kafanızda soru işareti kalmış bir e, aşkla ilgili bir durum olabilir. Ya da e, kafada, düşüncede hani affedemediğiniz, bir türlü netleşemediğiniz bir durumun e, sizin için tekrardan gündeme geleceğini ve bu konuyla ilgili de planlar yapacağınızı gösteriyor. Samimi bir ilişki var arkadaşlar ya da e, bir türlü adını koyamadığınız ama netleşmenin de çok yakın vade içerisinde geleceğini gösteriyor. Yedili tarihlere bakın arkadaşlar. Bu ay içinde yedisi, on yedisi, yirmi yedisi sizlere ışık tutacak bir e, süreç olarak çıkıyor.
E, haksızlığa uğradığınız bir konu olabilir. Geçmiş yaşamda ya da e, yakın bir dönem içerisinde. Ama bu konuda sizin haklılığınız ortaya çıkacak. E, mantığınız çok devrede, kontrolü ele alacağınız bir dönem başlamış. Yani kendinizi daha iyi ifade edeceksiniz. Çalışma ortamında da uyumlu olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. E, küçük e, lükslerin tadını çıkartın diyor. Yani e, çok fazla yatırım ya da bu aralar gelen parayla ilgili e, kendinizi kısıtlamayın diyor. Rahat davranabilirsiniz. Stres yapıyorsunuz. Çünkü burada biraz da böyle yüz bölgenize dikkat edin diyor arkadaşlar. Dişiniz olabilir, ağız bölgeniz olabilir. Sağlıkla ilgili özellikle dikkat etmeniz gereken konular, noktalar bunlar çıkmış. E, zaten yalnızlığı seven bir ruhunuz var. Serbest meslek, ticaretle ilgili özellikle erkekler, e, Oğlak Burcu maddi konularda zorlanmış oğlaklar. Bu aralar daha çok ticaret ön planda olabilir. Alma, satma, özellikle devletle alakalı vergi işleriniz varsa e, düzene sokacaksınız. Küçük e, başarılar var ama arkasından büyük başarıları da getirecek diyor. Sorumluluklarınızda güzel bir dönem başlamış. Bakın arkadaşlar, otorite, devlet konumudur, işle ilgilidir. Özellikle planlarınızı yapmaya başlayacaksınız. O ikilemler, karamsarlıklar e, gidecek gibi görünüyor hayatınızda. Nisan ayında e, arkadaşlar konuştuğunuz, e, özellikle görüştüğünüz insanlara dikkat edin. Haber taşıyan ya da e, sizi biraz daha yorabilen insanlar olabilir diyor. Çevrenizde ya da patavatsızlık yapabilir. E, eleştiri konusunda sizi biraz daha strese sokan insanlar var. Ama çevrenizde bu konularda da uzaklaşacağınızı görüyorum. Ne istediğinizi çok iyi bileceksiniz arkadaşlar. Özellikle ismin içerisinde H harfi olabilir. Arkadaşlar düşündüğünüz kişiyle alakalı e, U'lu, Ü'lü harfler olabilir. İsminde E harfi de görünüyor. Bu kişiyle de bağlantılı bir durum bekliyorsanız artık aydınlığa çıkma süreciniz başlamış. Burada da arkadaşlar tekliflere de açık olun diyor. Kolay güvenemiyorsunuz. Özellikle insanlara karşı e, yani yıprandığınızı, yorulduğunuzu, ilişkiler açısından da e, stresi sevmediğinizi görüyorum. Bir türlü güven yani oturmamış ya da ilişki konusunda dengeyi kuramamış olabilirsiniz ama bakın çok güzel bir seçenek var önünüzde. E, ilişkiler açısından arkadaşlar ikizler, yengeç burcu, terazi burcu olabilir. Aşkla ilgili kafanızda düşündüğünüz birisinin varlığından söz ediyor.
Aramak istiyorum ama korkularım var diyen biri var. Sizden çekinen ya da düşündüğünüz kişiyle ilgili hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzülüyorum. Karşı tarafın sizinle ilgili düşüncesi var arkadaşlar. Seni unutmadım, unutamıyorum diyor. Biraz sanki geçmişe döneceksiniz ya da ilişkilerle alakalı e, dengeyi oturtmak adına arkadaşlar gözden geçireceğiniz bazı olaylar var, tepkiler var. Aklınız biraz karışabilir, bulanık görüyorum çünkü duygusal hayatınızla. Ama acele etmeyin, fevri kararlar vermeyin. Dengeler yerine oturacak. Buradaki taşım da arkadaşlar maddi, e, maddi gücünüzde artış, ruhsal anlamda, fiziksel anlamda fazla aktivite ya da yorucu işlerle uğraşabilirsiniz. E, bir konuda yatırımdır, plandır arkadaşlar. Bu miras da olabilir, toprak işinizde olabilir. Bu konularda da gündeminiz biraz meşgul olacak gibi gözüküyor. Buradaki taşımın da arkadaşlar anlamı güç ve cesarettir. Sizin artık gücünüzün, cesaretinizin daha yoğun olduğunu ve kendinizi toplama dönemine girdiğinizde yeni bir düzendir. Ee, sonuna kadar gelmişsiniz, artık bu düzeni de oturtturmaya başlamışsınız diyor taşımızda. Bakalım buradaki para, zafer, maddiyat, birikimler. Özellikle güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Şu anda yaptığınız şeylerin de tekrardan karşınıza dönüşümlü ama olumlu bir dönüşüm olarak karşınıza çıkacağını gösteriyor. Bakalım. Oğlakların da bu ayki yorumuydu arkadaşlarım. Şimdi sırada da Başak Burçları var. Başak Burçlarının da yorumu gelsin bakalım. Bu ay içinde sizleri neler bekliyormuş? Gidişatınız ve sürecinizde neler olacak arkadaşlar? Nisan ayında Başakların aşk hayatları, gelecekleri, maddiyatları nasıl olacak bakalım. Şöyle Katina kartlarımdan da seçiyorum. İnşallah bütünün adına güzel bir yorum, iyi bir ay olur sizler için diliyorum arkadaşlar. Melek kartlarım var, melek tarotlarım. Size neler söyleyecek bakalım melekler. Nasıl bir yol çizecek Başak Burçları adına. Run taşlarımızdan da seçelim yine. Şöyle göstereyim. Başakların, yükselen Başakların yorumu olsun arkadaşlar. Bir de aklınızdaki kişiyle ilgili neler varmış, planları nelermiş. Karşı tarafın ya da sizin akışınızla ilgili karşı tarafa nasıl gidiyorsunuz? Karşı taraftan size nasıl bir hamle geliyor? Onların niyetine olsun bakalım.
Bu aralar evde durmak istemeyebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok sosyal çevre, arkadaşlıklar, bağımsız olmak isteyeceksiniz. Ee, biraz tarafsız karar verme yeteneğiniz olabilir. İnsanlara karşı, işinize karşı, işinize yaramayan insanlardan kurtulmak istiyor olabilirsiniz. Bu dönemde özellikle arkadaşlar e, ruhsal anlamda dönüşümdür. Hayatınıza devam etme e, ya da çevrenizle alakalı insanlarla yoluma devam etmeli miyim? E, zararını görür müyüm? Biraz soru işaretleri var kafanızda. Para konusunda da arkadaşlar dikkatli davranın diyor. Özellikle iş ortamında bulunduğunuz toplu ortamlar olabilir. İş çevrenizle alakalı e, sizi kıskanan ya da e, biraz uğraşan insanların varlığından söz ediyor. Yani Nisan ayı içinde yorucu bir dönem olabilir. E, çok fazla insanla konuşmak zorunda kalırsınız ya da kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ama otorite ve bağımsızlık arkadaşlar, burada da gelecek planları evlilik yönünde, özellikle aşk hayatınızın çok zirvede olacağı, dikkatleri çekeceğiniz bir dönem var. İkileme düşebilirsiniz, arada kalabilirsiniz. E, düşündüğünüz kişiyle alakalı e, biraz daha acele etmeden yavaş adımlarla ilerleyin. Anlık kararlara girmeyin arkadaşlar. Soru işaretleriniz çok fazla olacak gibi görüyorum ama sizde güven duygusu e, ve ilişkiler anlamında da biraz daha rahatınıza düşkünlüğünüz çıkıyor. Bu aralarda e, karar vermekte zorlanabilirsiniz. Çelişkiye düşersiniz diyor. Yani şunu da söyleyeyim, yani evlilik kapınız çok açık. Ciddiyetle ilgili özellikle yeni başlangıçlar ya da bir ilişkinin artık resmiyete dökülme sürecinin harekete geçtiğini gösteriyor arkadaşlar. Özellikle K harfi olabilir adında ya da soyadında, düşündüğünüz kişide de varsa S ve A harfleri görünüyor arkadaşlar isminde ya da soyadında sizi şaşırtacak insanların varlığından söz ediyor. Dikkatsiz davranabilirsiniz. Dalgınlık ve unutkanlıklarınız ön planda çıkmış. Ee, bebek bekleyen ya da ailede bebekle ilgili bir durumun müjdelenmesi söz konusu olabilir. Yani bu dönem özellikle gebe kalmak isteyen arkadaşlarım ya da ailenizde varsa güzel haberlerin, daha olumlu bir sürecin başladığını gösteriyor sizlerin adına. Sizi bekleyen arkadaşlar, burada birisi var, kafası çok karışık çıkmış ya da sizin duygularınızda karışıklık olabilir. Rüyalarımda seni görüyorum diyor. Bu aralar bilinçaltınız açık, rüya görebilirsiniz. Gördüğünüz şeyleri yormaya çalışın ya da karşı tarafın bilinçaltına düşüyorsunuz.
Hatta yürekten bir yara almış ya da acı çekmiş bir e, kişiyi de sembolize eder. Yani yorulduğunuz, yıprandığınız ya da acılarınızla ilgili artık hani bilinçaltınızın bayağı bir yorgun olduğunu söylüyor. Adım bekliyorsunuz. İlk adım karşı taraftan gelsin ya da kendimi e, gurur yaptım, geri çekiyorum, enerjim bitmesin, yoruldum artık dediğiniz bir e, süreçte var burada. Evet arkadaşlar, şu taşımın anlamı şanslı kazanımlar. Şans oyunu da oynayabilirsiniz. E, sevgi bağınız, gücünüz yüksek olacak. Mantıklı davranıyorsunuz zaten. Güzel yatırımlar ya da güzel planlarla hareket edeceksiniz. Gayet e, enerjiniz, neşeniz yerinizde olacak. Sanatla ilgili alanlarda vizyonunuzu genişleteceksiniz ya da e, belki düşündüğünüz, ilerleyen zamanlarda yapmak istediğiniz e, bir hedef. Yani bu e, sizin için mesela bir sertifika olabilir ya da e, bir sınav olabilir. Başarıyı da getirecek gibi gösteriyor. Buradaki taşımın anlamı da arkadaşlar. İletişimleriniz yoğun, öğrenmeye açıksınız. Hatta önünüze gelen e, öğütleri de, özellikle yani size gelen nasihatları da geri çevirmeyin. Güzel bir dönemin başlayacağını söylüyor. Yani bu ay enerjiniz gayet yüksek. Burada biraz fikir karmaşası, zıtlıklar, yani hani bunlar yaşanırken de arada sizi zorlayan ya da fikirlerinize karşı çıkan, kafanızı karıştırmaya çıkan e, insanlar olabilir. Bildiğinizi okuyun. Kimseden de nasihat almamaya çalışın. Çünkü siz zaten ne istediğini bilen insanlarsınız. Gayet e, yorumunuzla, e, durumunuzla ortadasınız arkadaşlar. Başak burçlarının yorumu da böyleydi. Evet, boğa burçları var şimdi. Yükselen boğalar ve boğa burçlarının bu ay Nisan ayı enerjisi. Sizleri neler bekliyormuş? Şöyle de bir bakalım. Ben yine kartlarımı alıyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Hedefinizde, durumlarınızda neler var? Bakalım şöyle seçiyorum. Parasal durumdur, gelecektir. Özellikle boğa burçlarının planları. Kartlarım da fırlıyor arkadaşlar. Hepsi beni al diyor ama hepinizin enerjisini yoramam şu an. Bakalım bir en gerçek olanları gelsin destemden. Boğa burçlarının yorumu olsun bakalım sizlere de. Aşk enerjisini de versinler. Aşktaki dengeleriniz ve tutumunuzla ilgili neler bekliyor?
Söylediğim gibi arkadaşlar, uyanları alın, duruma bakın, gidişatınızla alakalı ne çıkıyorsa birebir yormaya, olumlamaya, olumsuzluğu da def etmeye çalışıyorum sizler için. Kendiniz de çekmeyin. İnsanların da kötü enerjisi üstünüzde olmasın. Pozitif düşünün oldukça. Bakalım, böyle run taşım geldi. Planlarınızda neler? Belirsizlik geldi arkadaşlar. Yine bazen sizde de soru işaretleri olabiliyor. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. Özellikle şöyle bir bakalım. Planlarınız çok güçlü. Özellikle arkadaşlar atacağınız hamlelerde, yapacağınız adımlarda korkarak davranmayın. Maddi güç güç olarak çıkıyor. on gün içinde hatta gelecek bir fırsatın değerlendirilmesi, para konularında gelecekle ilgili acaba bu işi yapmalı mıyım, bu kişiyle bu işe girmeli miyim dediğiniz planlarınız varsa sizin için doğru bir zaman başlamış ve enerjiniz gerçekten kendinize, rahatlığınıza önem veriyorsunuz ve bu konuda da çalışkanlığınız gözüküyor ama değmeyecek insanları da kılınızı kıpırdatmayacaksınız. Sağlamcı bir ruhunuz ve e, güven isteyen bir enerjiniz var bu ay içerisinde. Şöyle bir bakalım. Biraz daha arkadaşlar e, affedeceğiniz ya da samimileşme, ilişkilerde uzlaşma, e, dengeleri oturtacaksınız. Kırgın olduğunuz birisini affetme e, ya da aynı ortamda mecburi bir şekilde bulunup e, bu kişiyle tekrardan bir bağ kurabilirsiniz. İlla aşk değildir, e, bu kardeştir, arkadaştır. Özellikle görüştüğünüz kişilerle de durumunuzda düzelme var. Bakın mutlu sonuç, çok güzel parlak fikirler, kendinize de güveniniz çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Güven kartımız geldi. Yani kolay kolay e, herkese de inanmayan, güvenmeyen bir yapınız var ama burada parlak fikirleriniz ön planda olacak. Aşkla ilgili de e, arkadaşlar sürpriz yapmak istediğiniz biri olabilir ya da e, bir bahane olabilir size gelecek. İyi bir şans, iyi bir dönem sizi bekliyor bu ayda. Dediğim gibi on e, gün içinde de bir rahatlama ya da e, güzel bir iletişim, haber gelecek aşk adına ya da e, biraz daha böyle iş, kariyer adına olabilir. Burada da arkadaşlar kıskanılıyorsunuz. Bakın arada kalabilir. Özellikle e, boşanmış olabilirsiniz ya da bir türlü böyle Netleşmeyen bir ilişki olabilir. Kafanızı karıştıracak insanlar var. E, arada kalma durumu ya da planlarınızın e, sizi biraz daha yani beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Yavaşlatması, ağırlaşması söz konusu olabilir diyor. Özellikle arkadaşlar R harfleri var adında ya da soyadında, e, N harfi, E harfi gözüken kişilerde dikkat etsinler çevrenize özellikle. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki diyen biri var. Sizi gerçekten düşünen ya da sizin düşüncenizde böyle birisinin enerjisi olacak. Burada da arkadaşlar rüyalarımda seni görüyorum. Bu aralar evet bu kişiyle ilgili bilinçaltınız, rüyalarınız sinyal verecek olarak çıkıyor. Ya da karşı tarafın e, sizinle ilgili rüya görme, bilinçaltında sürekli tekrar etme durumları olacak gibi gözüküyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor arkadaşlar. Karşı tarafın korkuları var, kırgınlığı olabilir e, ya da e, hiç beklemediğiniz bir anda dengeler değişmiştir. Düzen oturması, süreç alması, biraz daha korkuların üzerine gitmesi gereken bir kişinin ya da sizin olduğunuzu gösteriyor. Bakın buradaki taşımın anlamı da arkadaşlar duygularınızı iç dünyanızda saklamanız. Biraz daha e, kendi içinize çekilip düşünce anlamında e, kendi başına hareket etme, gizemli davranma e, durumlarınız olabilir. Ama e, şunu da söyleyebilirim. Seyahat ya da yer değişikliği, işle ilgili ya da e, haneyle ilgili taşınma, bir yerden bir yere köklü bir taşınmanın da habercisi olacağını gösteriyor. Bilinmeyen şeyleri de çözeceksiniz. Biraz belirsiz çıkıyor arkadaşlar. Yani boşluğa bırakma da olabilir. Kendinizle ilgili hani şu an aman erteleyeyim ya da e, yapmayayım, şu anki durumum uygun değil deyip erteleyeceğiniz bazı e, durumlarınızda söz konusu olacak gibi gözüküyor. Bakın buradaki taşımın da anlamı bir işinizin sonuç, özellikle sonuna kadar gideceğinizi ve e, sonuçla da istediğiniz kıvamda ya da başarıyla karşılaşacağınızın anlamıdır. Netleşmeniz çok yakın. Çok ciddi bir sağlık problemi gözükmüyor arkadaşlar. E, hayalperest bir yapınız çıkmış bu aralar. Özellikle de e, kendinizle alakalı kişisel değişimler yapabilirsiniz. Kilo vermek, e, vücudunuzla alakalı spordur, egzersizdir. Bu tarz şeylerle meşguliyetiniz var. Yemenizde, içmenizde de biraz dikkat ederseniz güzel bir ay geçireceğinizi görüyorum. İnşallah boğa ve yükselen boğalar için de Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.